Elbap'ta hakimiyet Özgür Suriye Ordusu birlikleri ve Türk Özel Kuvvetleri'nde, ancak sokak çatışmaları hala devam ediyor. Bu çatışmalar daha çok bölgeyi DAEŞ'li teröristlerden arındırma şeklinde sürüyor. Bu zorlu bir süreç, zira DAEŞ sokak çatışmalarında nizami harp tekniklerini kullanmıyor. Evlerin içinden geçitler açan, yer altına labirent şeklinde tüneller kazan DAEŞ göğüs göğüse bir çarpışmadan kaçınıyor.
Ayın 13'ünde yaralandım ben. Bayağı bir zayiat verdiler. Havadan vurdu, karadan vurdu. Türkiye'den topçular vurdu. F-16'lar vurdu. Hani kimse yalnız bırakmadı ama kahpelikle dönüyor, canlı bombayla dönüyor, kendini intihar ediyor.
Bu fotoğraf Irak'ta çekildi. Elbap'ta gazi olan uzman çavuş Hüseyin Karataş'ın söylediklerinin ne anlama geldiğinin daha iyi anlaşılması için çok önemli.
Kadın kılığına giriyor, geliyor. Kucağında çocukla geliyor. Yoksa biz bu işi çoktan bitirdik.
Kadın kılığına girmiş terörist Bağdat'ta bir kontrol noktasında yakalandı. Kerbela'ya saldırı hazırlığındaydı. Terörist o kadar usta bir şekilde kılık değiştirmişti ki erkek olduğu neredeyse hiç anlaşılmıyordu. İşte Türk ordusu Elbap'ta bunlara karşı mücadele veriyor.